Yusuf'un bütün oyuncaklarını kuma gömeceğim. Yusuf geldiği zaman oyuncaklarını bulamayacak. Bakın şimdi nasıl yapıyoruz. Kürekle üzerini kapatıyoruz. Asla Yusuf bunları göremeyecek. Oyuncaklarını arayacak arayacak bulamayacak. Bir şey soracağım sana. Yusuf, Fatih Selim'in oyuncakları burada. Seninkiler nerede?
Ya ne yapacağım? Ben oyuncaksız mı kaldım?
Ben sana bir ipucu vereyim mi?
Ay teyzem bir şey diyor.
Annen sana şaka yaptı. Oyuncaklarını kuma gömdü. Ama nereye gömdüğünü söylemeyeyim. Sen gel Kumların içine bak, tamam mı?
Ya ben saklıyordum ya.
Ara bakalım.
Ay bulacak galiba. Eyvah eyvah. O kadar da saklamıştım ya. Yusuf. <gasps> Buldu bile ya. Hemen buldun anneciğim. Şimdi onunla kazıp diğerlerini de bulabilirsin bence. Ama acaba hepsi burada mı ki? Kaz bakalım çıkacak mı? Anneciğim diğeri de çıktı ya. Olamaz ya. Hepsini buldu ya. Bu çocuk, hiçbir şey saklayamıyorum ben bu çocuktan ya. Kazıyor kazıyor, şimdi diğerini de bulacak. Anneciğim onu da mı buldun? Fortnite'ı da buldu ya. Olamaz ya. Ben de sakladım diye seviniyordum. Teyzen söylemeseydi bulamazdın oğlum. Heh, kurtar onu, kurtar. Kurtarmıyor musun? Ha, suyla çıkaracaksın. Evet doğru. Su getirecek, suyla çıkaracak. Daha mantıklı. Heh, doldur suyu gel. O kadar gitmene gerek yok. Her yer su anneciğim. Gel bakalım şimdi oyuncaklarımızı oradan kurtaralım. Dök bakalım, dök. Hop. <gasps> Çıktı ortaya. Ama anneciğim şunu çek, çıkartabilirsin. Çekip çıkartabilirsin onu. Yusuf şimdi de su tabancası sıkıyor oyuncaklarının üzerine. Sanki onunla anneciğim kurtaramazsın oyuncaklarını ya. İmkansız bu. Gel o zaman şöyle yapalım. Bak heh, bulduk. Bir tane daha bulduk. Elinle yap bence. Heh. Onu da çıkarttık. Hiç oyuncak kalmayana kadar. Bak burada bir şey buldum Yusuf. Top buldum, top. Topunu da gömmüştüm buraya. Bunu da suya tut. Baksana her tarafı kum olmuş. Yusuf oyuncaklarını temizliyor. Oradan çıkardıkça temizliyor. Yıkadın mı, oldu mu? Gel şimdi. Bu da yıkandı. Evet. Başka var mı anneciğim? Gel bakalım. Başka var mı? Var mı? Var mı? Bakıyorum bakıyorum. Gördün mü sen? Heh, orada bir tane gördü. O neymiş? Aa tamam, çok güzel. Kum oyuncaklarımızı da bulduk. Anneciğim bence artık hiç kalmadı. Bitti bence. Yusuf anneciğim bütün oyuncaklarını kurtardığımız için mutlu musun? Evet, çok eğlendik. Sana şaka yapmak istemiştim. O yüzden ben onları saklamıştım. Ama sen hemen hepsini buluverdin. Daha fazla satmana gerek yok. Daha fazla kalmadı oyuncak orada. Tamam anneciğim. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın. Bay bay anneciğim.
Bay bay.